Herkese merhabalar. Ben harita mühendisi Fatih Köşkeroğlu. Ofis ortamından çıktık. Videoyu daha güzel bir manzaralı yerde çekelim istedik. Bugünkü videonun konusu da yatırım yaparken nelere dikkat edilmesi gerektiği. Bunlarla alakalı kendi nacizane görüşlerimi paylaşacağım sizinle. Gideceğimiz yere doğru yola çıktık. Şöyle Lapsekimizi de bir gösterelim. Videonun başında da sözünü ettiğimiz o meşhur manzaralı yere geldik. Arkamda görmüş olduğunuz yapı bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü. Dünyanın en uzun asma aralıklı köprüsü. Şöyle gösterelim köprümüzü de. Biz köprünün Asya tarafında bulunuyoruz. Üzerinde işçileri görüyorsunuz. İşçiler de bir yandan çalışmaya devam ediyorlar. Bu videomuzun konusu arsa ve arazi yatırımı yapılırken nelere dikkat edilmesi gerektiğiyle alakalı. Şimdi şöyle, arsa ve arazi yatırımı yapılırken insanların çok dikkatli olması gerekiyor. Ne gibi konulara dikkat etmesi gerekiyor? Hemen bahsedeyim. Öncelikle beğendiğiniz arazinin kadastral yolu olup olmadığının incelenmesinin yapılması gerekiyor. Kadastral yol neden önemli? Eğer alacağınız arazinin veya arsanın kadastral yola cephesi yoksa siz o yere imar durumu alamazsınız belediyeden. Yani öyle beğendiğiniz her araziye ev yapmaya müsaade etmiyor devlet. Bunun araştırılmasının güzel yapılması lazım. Onun dışında kadastral yol olmazsa parselasyon, ifraz, bölüşme, bölme gibi işlemleri de yapamazsınız. Bu, bunlar önemli faktörler tabii ki de. Sonuç olarak herkes belli bir miktar para verip yatırımını yapıyor. Yani herkes parasını makul olan, makul olan en güzel yatırıma yapmak ister. En önemli şey ise beğendiğiniz arazinin imar planı içerisinde kalıp kalmadığı. Hani az önce de bahsetmiştim. Kafanıza göre her beğendiğiniz araziye ev yapamayacağınız için, müstakil ev yapamayacağınız için beğendiğiniz arsa imar planı sınırları içerisinde mi değil mi? Bunun da araştırılmasının yapılması gerekiyor. Bunu nereden öğreneceğiz derseniz ilgili kurumlarda belediye veya il özel idareye başvurursanız bunların başvurursanız beğendiğiniz arsanın imar planı içerisinde kalıp kalmadığını öğrenebilirsiniz.
Bu bölgede yapmak istediğiniz arazi ve arsa yatırımlarınız için bana ulaşabilirsiniz. Bölgeye hakim bir harita mühendisi olarak size elimden gelen yardımı sağlayacağımdan şüpheniz olmasın. Kadastro yolu nedir? İmar planı nedir? Bilmeyenler varsa daha önce bunlarla alakalı videolar çektim. Kanalımda mevcut. Linkini aşağıya koyarım. Oradan izleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.